Onları ikimiz öldürebilir miyiz? Hah, ne diyorsun? O iş bende. Aa, bizi yenemezsiniz. Biz üçlüleriz. Değil mi kardeş? Aynen öyle. Biz yenilmeyiz. Hah, sen öyle san. Birincisi gitti. İkincisi nerede? Onu bilmiyoruz. Ha? Oradan bizden birisi var galiba. Hani nerede? Ha, gördüm. Sanki biraz virüslenmiş gibi. Lan. Ha, üstümüze atlayacak. Dur dur dur. Sen benden değil miydin? Dur dur dur.